Bakın, bilimsel ehliyeti olan insanların Allah'tan başka kimseden korkusu olmaz.
Evet.
Tekrar ediyorum. Bilimsel ehliyeti olan insanların, bilim insanların Allah'tan başkasının önünde eğilmez ve kimseden de korkusu olmaz.
Sevgili dostlar, bu programı iki bölümde yapacağız. Biz yarın ne olacağı konuşacağız. Ama bir eğitim sistemini konuşmak istedik birlikte. Onun için İsmail abinin eğitimle ilgili fikirlerini almaya çalışıyoruz. Ee, sorular da yazabilirsiniz iki bölüm içinde. İlkini eğitimle ilgili veyahut da bu üniversitelerle ilgili Türkiye'nin e, üniversitelerinin niye yurt dışında bu kadar sıralamaların çok altında kaldığıyla ilgili e, görüşleriniz, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Evet.
Şimdi e, o bakımdan benim kimseye eyvallahım yok. Çünkü ben hiç kimsenin yardımıyla bir yere gelmedim, tırnaklarımla geldim. Bilim adamı bir başkasının yardımıyla beraber bir yere gelirse o zaman onun liyakatı sorgulanır ve e, yardım edenlerinin eteğini öpmek durumunda kalır. Bilim adamı niye derler ki eskilerin bir tabiri vardır. Yani devlet adamlarının en iyisi bilim adamlarına, ulemaya yakın olandır. Ulemanın en iyisi de ümeraya uzak olandır.
Ulan uzak
Onun için ben yine geçen de yazdım. E, devlet adamlarının sofrasına oturanların e, fetvasıyla amel edilmez. Bu bakımdan ehemmiyetlidir bu. Bilim, bilim için tabii söylüyorum muhakkak.
Bilim için söylüyorsun bunu tabii. Ha.
E, bilim insanları için söylüyorum. Şimdi e, dediğiniz konu çok e, yara